Merhabalar.
Ee, şu an Porto Alegre'nin e, Centro Histórico denilen eski e, tarihi merkezindeyiz. Burada çok güneşli bir gün. Yaklaşık otuz beş derece sıcak var. Çok sıcak bir bölge. Bizim geldiğimiz yerden daha sıcak. Burada işte şu gördüğünüz arka tarafta hep müzeler var. E, halkın e, oturduğu restoranlar var karşıda. E, park yeri var. E, çok güzel bir alan. E, antropoloji müzesi var arkada. Şimdi birazdan oraları da gezeceğiz. Öyle parça parça bir merhaba diyelim dedik. Sonra katil. Tamam. Birleştirdik.
Şu anda da şehir katedralinin içerisindeyiz. Erol Hazreti İsa'ya bakıyor. Hazreti İsa da ona bakıyor. Merhabalar. Şu anda da Brezilya ordusunun zırhlı araçlar sergisine geldik. Burası da gene bütün müzelerde olduğu gibi ücretsiz. Tanklar var. Bütün zırhlı araçları burada sergilemişler. Dediğim gibi giriş ücreti yok. Buranın adı da Rafael Pinto Bandeira.
Merhaba. Güneşin altında yürüdük. Epey aşağıya doğru, nehre doğru indik. Buraya Guayaba Nehri diyorlar. Göl de diyenler var. Yaklaşık elli kilometre uzunlukta. Porto Alegre'nin ortasında ve onun ana su kaynaklarından birisi. Şu ve kendimizi ödüllendirdik soğuk birayla şerefe.
Şerefe dostum.
Burada bir restorana oturduk deniz, deniz kenarında.
Restoran, restoranda tam nehrin kenarında, deniz demeyelim de nehir diyelim. Çok güzel bir yer.
Merhaba. Şurada gördüğünüz herhalde bir e, fener. Şu uzakta. Çok güzel bir gün. Çok sıcak bir gün. Ve e, şimdi şehir merkezine doğru gidip gezimize devam edeceğiz. Yeniden buluşacağız. Hoşçakalın.
Merhabalar. Günü Porto Alegre şehrini tam ortasından bölen Guayaba Nehri'nin kenarında gelerek sonlandırdık. Bu nehir aslında bazıları tarafından da göl olarak adlandırıldığını biliyoruz.